İsmim İsmail Dinç. Eşim Emel Dinç. Eşimle bir hafta önce buraya bir yatış yaptık. Omurilikte iyi huylu bir kitle olduğu tespit edildi. Buraya gelme sebebimiz eşimin ablasının daha önce bu hastanede beyin ameliyatı olması, Aslan Hoca tarafından operasyon geçirmesi. Yani bu hastalık sürecinde biz çok psikolojik olarak çökmüş bir durumdaydık. Ne yapacağımızı bilmiyorduk. Çünkü zorlu bir süreç başlamıştı. Yani yürüme zorluğu, ev işlerinde sürekli yapamama hissi, oturamamalar. Yani o kadar farklı bir süreç yaşadık ki bu bizi psikolojimizi çok etkilemişti. Bu zaman içinde yani sağ olsun Aslan hocamızı bir tanışmak için bir randevu aldık. Bilgili ilk buluşmamızda bize çok farklı bir bilgilendirme, çok güzel bir yöntemle neler olabileceği, ameliyat sürecini çok güzel bir şekilde bilgilendirdi. Çok da güzel bir operasyon geçirmemize vesile oldu. Yani şu an hastamız harikulade şekilde yürüyor. Bugün beşinci gün kendi ihtiyaçlarını kendisi görüyor. Yani umarım diğer hastalara da bir umut ışığı olur bu. Yani hastaneye yatış yaptığımız ilk günden taburcu olacağımız birkaç saat sonrası, şu an birkaç saat sonrasına kadar yani genel olarak hastaneye ilk girdiğimizde bize yardımcı olan bilgilendirmedeki arkadaşlarımız, kattaki servis hemşirelerimiz, yemekhane sorumlularımız, odadaki görevli hizmetlerimizden biz son derece memnunuz. Hijyen konusunda kesinlikle taviz vermeyen bir uygulama içindeler hepsi. Yani hasta hakları mükemmel derecede işliyor burada. Hiçbir problem, hiçbir soru işareti yaşamadık. Gayet memnunuz. Harikulade bir sistem üzerinde aldığı belgeyi çok hak eden bir hastane olduğunu ifade etmek istiyorum ve çok memnunum. Çok teşekkür ediyorum.
Önce eşime çok teşekkür ederim bu zorlu süreçte hep yanımda olduğu için. Ümidinizi kaybetmeyin hiçbir zaman için. Destek de çok önemli.
Yani gerçekten e, olunabileceğimiz yerde olduğumuza inanıyoruz. Odaları, ihtiyaçları.
İhtiyaçlarımı görebiliyorum. O kez dışarı çıkabiliyorum. Bu süreçte bana destek olan eşime, çocuklarıma, hastane personellerine, herkese ayrı ayrı teşekkür ederim.